Merhaba, ben kardiyolog doktor İlke Sipahi. Damarlarımızı tıkayan plakları nasıl eritebiliriz? Birazdan 5 tane kürden bahsedeceğim size, doktorların sıklıkla önerdiği. Ama öncesinde damarlarımızı tıkayan bu plaklardan bahsetmek istiyorum. Bu plaklar nedir? Ne içermektedir? Nasıl görünmektedir? Önce biraz bunları konuşalım. Bu plaklar atar damarlarımızda birikiyor. Burada sağlıklı bir atar damarı görüyorsunuz. Bu bir kalp atar damarının şematik görünümü diyelim. Damar açık burada. Kan geçen yeri görüyorsunuz. Ortadaki boşluk, bunun içerisinden kan akıyor. Bu normal, sağlıklı bir damar. Burada damar sertliği başlangıç safhasında. Burada küçük bir plak oluşumu söz konusu. İşte plak dediğimiz şey bu sarı yapı. Damarda oluşmuş, damar duvarında oluşmuş ama kan akımına mani olmamış. Gördüğünüz gibi o kanın geçtiği delik hala açık vaziyette. Daha sonra bu plak ilerlemiş ve damar tıkanıklığına yol açmış burada. Gördüğünüz gibi kanın geçtiği bu boşluk, bu alan birazcık ufalmış, bayağı ufalmış hatta. Kan buradan zor geçiyor ve burada da kocaman bir plak görüyorsunuz. Damarın yaklaşık %70-80'ini kaplayan bir plak görüyorsunuz. İşte bugün konumuz bu. Bu plakları nasıl eritebiliriz? Bu plakların muhteviyatında çokça yağ var. Gördüğünüz üzere sarı renkli zaten burada gösterilmiş. Ama bunun dışında bağ dokusu, canlı hücreler ve kalsiyum yani kireç de içerebiliyor. Ve en korktuğumuz şey bu plakların çatlaması. Özellikle bu normal damarla plaklı damarın olduğu yer bölgesinden, bu omuz bölgesi dediğimiz yerden bu plaklar çatlayabiliyor. Ve çatladığında da damar burada pıhtıyla tam tıkanmış vaziyette, gördüğünüz gibi en korktuğumuz tablo bu. Kalpte bu olursa buna kalp krizi deniyor. Şiddetli göğüs ağrısı, ölüme yol açabilen bir tablo burada söz konusu olabiliyor. İşte beyin damarlarında bu olursa inme yani felç ortaya çıkıyor. Bacak damarlarında bu tarz bir süreç gelişirse bu bacağın kesilmesine kadar gidebiliyor. Konumuz bu yani. Atar damarı tıkayan plaklar. Bunları nasıl eritebiliriz? Bildiğiniz gibi bu konuda oldukça popüler, doktorların çokça önerdiği bir takım kürler söz konusu. Burada bu kürlerin listesini görüyorsunuz. Başkaları da var ama en popüler olanları buraya koydum. Bu birinci kürden başlayalım. Limon, sarımsak, maydanoz kürü.
Birçok doktor bunu öneriyor, YouTube videolarına koyuyor. İşte web sitelerinde bu limon, sarımsak, maydanoz kürünün nasıl hazırlanabileceğini anlatıyorlar ve bu doktorların iddiaları da bu kürün damarları açtığı, bu demin gösterdiğim plakları eritebildiği, kireci çözebildiği, kolesterolü temizleyebildiği yönünde. Peki gerçekten böyle bir etkisi var mı? Burada limon, sarımsak, maydanoz küründe sarımsağın mütevazi bazı etkileri var. Kötü huylu kolesterolü ve içinde içerdiği alisin sayesinde tansiyonu biraz düşürebiliyor mütevazi şekilde %5 civarında. Ama limon ve maydanozun sadece antioksidan etkinliği var. C vitamini içeriyor. Ve aslına bakacak olursanız plak dokusuna olumlu etkisi hiçbir zaman gösterilmemiş bu maddelerin. Ne klinik olayları azaltıyor bu besin maddeleri, yani ne kalp krizi sıklığını, inme sıklığını azaltabiliyor, ne de damar içi ultrasonla bir çalışma yapılmış, plakların gerilemesi hiç gösterilmemiş. Yani aslına bakacak olursak tamamen tabansız, temelsiz bir kür bu. Sıklıkla tavsiye edilen maydanoz, sarımsak, limon suyu kürü. İkinci popüler kürümüz burada da ismini gördüğünüz ceviz suyu, ceviz kürü. İşte bu bir ritüel haline getirilmiş. Bir iki tane cevizi suyun içerisine atıyorsunuz, bir gece bekliyor. Sabah kalkıyorsunuz, o suyu içiyorsunuz. Üstüne de o ıslak cevizleri yiyorsunuz. Bu da damar sertliğini ortadan kaldırıyor diye iddia ediliyor. Gerekçeleri de ceviz omega 3 içeriyor. Damarları yağdan bu vesileyle arındırabileceği iddia ediliyor. Ve evet, cevizin LDL'yi yani kötü huylu kolesterolü düşürücü mütevazi bir etkisi var. İyi huylu kolesterolü de 1-2 birim yükseltebiliyor ama plakları erittiği, küçülttüğü gösterilen tek bir görüntüleme kanıtı maalesef yok. Keşke olsa, bizim işimiz de çok kolaylaşırdı. Dolayısıyla bu da aslında temelsiz bir tavsiye. Burada üçüncü sırada gördüğünüz zeytinyağı, aç karnına zeytinyağı içme, sabah kalkınca zeytinyağı içme ritüeli. Bu da çokça meşhur kardiyolog hanım, erkek doktor tarafından tavsiye edilen bir kür. Benim hastalarım da ilk geldiklerinde zaman zaman bu kürü kullanıyor oluyor.
Aslına bakacak olursak evet, zeytinyağının bir takım faydalı etkileri var hayvansal yağlara kıyasla. Akdeniz diyetinin bir parçası. Damarlardaki kötü yağı, işte demin gösterdiğim kötü yağı iyi yağla temizleme buradaki esas vaat edilen şey. Sabah kalkıp aç karnına zeytinyağı içme küründe esas tavsiye edilen şey bu. Kardiyovasküler riski gerçekten azaltabiliyor zeytinyağını tüketmek hayvansal yağlara kıyasla ama bunu sabah bir ritüel halinde yapmanın bir anlamı yok ve aslına bakacak olursak Akdeniz tipi diyetin sadece koruyucu özelliği var. Bu oluşmuş plakları geriye döndürdüğü yönünde bir kanıt maalesef yok. Ama tabii çocuk yaşlardan itibaren zeytinyağı ağırlıklı yağ tüketimi söz konusu olursa o zaman uzun vadede plak gelişimi azalabilir. Burada zeytinyağının faydalarını söylemiş olalım. Yani tamamıyla mesnetsiz, temelsiz bir şey değil zeytinyağı kullanımı. Burada sırada gördüğünüz kür elma sirkesi, sirke kürleri yine hastaların çok sevdiği, sabahları tüketmeyi sevdiği bir kür. Burada da iddia bu plaktaki yağların sirke sayesinde çözüleceği ve damarların açılacağı iddiası. Aslına bakacak olursak sirkenin biraz şeker kontrolü üzerine elma sirkesinin olumlu etkileri var ama plak dokusunu böyle ortadan kaldırdığı yönünde gerçekten sıfır kanıt söz konusu. Yani hanımlar veya beyler evde temizlik yaparken, işte tencereleri falan temizlerken sirkenin etkili bir temizleyici olduğunu gözlemliyorlar. İşte yağ çok güzel temizliyor, tencerelerin dibindeki kireci temizlemekte etkili. Malum Türkiye'nin suyu, İstanbul'un suları son derece kireçli. İşte banyo yaparken de saçını son durulamadan önce sirkeyle temizleyen insanlar da var. Bu bağlamda işe yarayabilir ama damarlar böyle tesisatta olduğu gibi kireçle tıkanmıyor. Bu damar sertliği dediğimiz süreç sadece kireçten oluşan bir süreç değil. Böyle bir lavabo aç tekniği, porçöz tekniği gibi teknikler maalesef damar sertliğinde işe yaramıyor. Çünkü damar sertliği o kadar basit bir şey değil. Sadece kireçten oluşan pasif ölü bir yapı değil. Bunun bağ dokusu var, yağ var, hücreler var ve damarın içerisine entegre olmuş vaziyette bu plaklar. Yani damarın bir parçası halinde. Dolayısıyla yani damarı kesip dışarı çıkartsak ve üzerine sirke döksek bile bu kireçleri bu şekilde eritebilmek mümkün değil. Kaldı ki ağzımızdan aldığımız İşte sirkeydi, limon suyuydu vesaire, sarımsaktı, maydanozdu, bunlar hiç değişmeden böyle damarımızın içerisine girip atar damarlara gitmiyor. Bunlar sindiriliyor, parçalara ayrılıyor. Dolayısıyla böyle çözücü etkileri, kireç eritici etkileri de sindirimden sonra maalesef söz konusu olmuyor. Bir diğer kür de bitkisel kürler, işte kekik, zerdeçal, zencefil, çörek otu gibi maddelerin karışımından oluşmuş kürler ve maalesef bu besinlerin de teorik bir takım faydaları olsa da, antioksidan özellikleri olsa da insanlarda kalp krizi gibi, inme gibi klinik olayları azalttıkları hiç gösterilmedi. Ve yine bahsettiğim görüntüleme çalışmalarıyla, damar içi ultrason çalışmalarıyla da hiç bu plakların geriletildiği bu kürlerle gösterilmedi. Bu damar içi ultrasonun birazdan örneklerini vereceğim. Çünkü çok umutsuz bir sunum, konuşma, YouTube videosu olmayacak bu. Gerçekten damar sertliğini kontrol altına almakta işe yarayan şeyler var. Birazdan da onları konuşacağız. Şimdi bu kürlere geri dönecek olursak, bu kürler belki zararlı görünmeyebilirler ama etkili değiller ve hastalar bu kürlere başvurduğunda gerçekten hastalığı kontrol altına alabilecek potansiyel tedavilerden de uzak kalıyorlar. Benim de böyle hastalarım oluyor. İşte bir takım doktorları dinleyerek bu kürleri deniyorlar. Bütün ilaçlarını kesiyorlar. Çok yüksek kolesterol, tansiyon vesaire seviyeleriyle hayatlarına devam ediyorlar ve bana geldiklerinde de çoğu zaman çok ağır hasta oluyorlar. Geçenlerde böyle bir hastam oldu ve bu hastayı bypass'a göndermek zorunda kaldım. Dediğim gibi bilimde, sağlıkta kanıt yoksa iddia da olamaz. Kanıta dayalı peki veriler var mı? Damar sertliği hakikaten geriletebilir mi? Hiç bu ikna edici şekilde gösterildi mi? Evet, gösterildi. İlk 20 sene önce benim de parçası olduğum bir araştırmacı grubu burada gördüğünüz çalışmayı yayınladık hep birlikte 2006 senesinde. Çok büyük, çok merkezli bir klinik araştırmaydı. Yüzlerce hastaya yüksek doz rosuvastatin isimli bir lipid düşürücü, kolesterol düşürücü statin grubu ilaç verdik. Ve önce başlangıçta bu hastaların tamamına damar içi ultrason uyguladık. 18 ay ilaçla tedavi ettikten sonra tekrar damar içi ultrason uyguladık ve mütevazi seviyede de olsa damar sertliğinin bu ilaçlarla gerilediğini gördük. Bu grafikte kötü huylu kolesterolle plak ilerleyişinin ilişkisini görüyorsunuz. Yukarıda bizim yaptığımız diğer eski çalışmalar var. O çalışmalarda çok düşük kolesterol seviyelerine ulaşamamıştık ama Bu asteroid çalışmasında en sol altta gördüğünüz çalışmada LDL 60 civarına geldi, 61 civarına geldi ve gördüğünüz gibi 61 olduğunda LDL bu plak hacmindeki değişim, bu Y aksında gördüğünüz sayı negatif oluyor, eksi oluyor. Bu yatay çizginin altına iniyor. Bu da damar sertliğinde gerileme anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi bu iki çizgi, yani yatay çizgiyle bu çapraz gelen çizgi birbirini yaklaşık 78-75 seviyelerinde kesiyor. Bu şu anlama geliyor. Eğer LDL'yi 78'e çekerseniz damar sertliğinin ilerlemesi duruyor. Daha da aşağılara inerseniz o zaman damar sertliğinde gerileme söz konusu oluyor. Burada gösterdiğim örnekte gene bir asteroid hastası, bir statin alan hasta. Benim gene yazdığım bir makalede damar içi ultrason, seri damar içi ultrasonla plağın burada gerilediğini görüyorsunuz. Başta plağın hacmi, daha doğrusu plağın alanını ölçtük. Sonrasında tekrar ölçtük aynı noktada ve ikinci ölçümde plağın anlamlı olarak daha ufak olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ilaçlarla veya diyetle, ki diyetle bu kadar düşürmek çoğu zaman çok mümkün olmuyor. İlaçlarla dramatik şekilde kötü huylu kolesterolde düşüş sağlarsak, 60'lar 50'ler seviyesine inebilirsek o zaman damar sertliğinde mütevazi de olsa gerileme oluyor. Tamamen hastalık ortadan kalkmıyor ama ölçülebilir düzeyde bir gerileme söz konusu oluyor. Bir diğer önemli husus da tansiyon kontrolü. Burada yine benim yapmış olduğum bir araştırmayı görüyorsunuz. Kardiyolojinin en prestijli dergisi olan JACC dergisinde bunu da yaklaşık 20 yıl önce yayınlamıştık ve burada tansiyonla damar sertliğinin ilerlemesinin arasındaki ilişkiyi inceledik. Gördüğünüz üzere tansiyon ne kadar yüksekse damar sertliği o kadar çok ilerliyor. Belli bir seviyede yaklaşık tansiyon 120'ye indiğinde damar sertliğinin ilerleme hızı sıfıra geliyor. Yani adeta damar sertliği duruyor. Daha düşük tansiyon seviyelerine indiğinde hastanın kan basıncı o zaman negatif ilerleme oluyor. Yani damar sertliğinde gerileme oluyor. Dolayısıyla kolesterol kontrolünün yanı sıra tansiyon kontrolü de son derece önemli. Burada damar sertliği konusunda işe yarayan, bu plakları geriletme konusunda veya olay sıklığını azaltma konusunda işe yarayan yöntemlerin listesini görüyorsunuz. Birinci sırada demin bahsettiğim statin tedavisi var. İkinci sırada Daha seyrek kullandığımız kolesterolle ilgili iğneler var. PCSK9 inhibitörleri dediğimiz biraz daha pahalı, biraz daha az sıklıkla kullandığımız tedaviler ama bunların da damar sertliğini gerilettiğini damar içi ultrason çalışmalarıyla gösterdik. Dolayısıyla bunlar da önemli. Sigaranın bırakılması belki damar sertliğini doğrudan geriletmiyor, bu plakları doğrudan ufaltmıyor ama bu kalp krizi tablosuna mani oluyor. Bu plağın çatlamasına ve pıhtının oluşmasına mani oluyor. Kalp krizlerini engelleyerek hastalığın doğal seyrini düzeltiyor sigarayı bırakmak. Ve tabii ki yaşam tarzı değişiklikleri, diyet, egzersiz, bunlar da önemli. Bunlar da olay sıklıklarını azaltabiliyor. İlla plağı eritemiyor olabilir ama enfarktüs, inme, ölüm vesairenin risklerini azaltabiliyor. Aslına bakacak olursak modern kardiyolojinin hedefi de bu plakları yok etmek değil. Bilhassa plak böyle ufak bir plaksa bunun bir zararı yok. Çünkü kanın geçişini de bu engellemiyor. Bu aşamada şikayete de yol açmıyor. Önemli olan bu plağı yok etmek değil, bu plağı stabilize etmek. Yani çatlamasına mani olmak. Deminki örnekte gösterdiğim gibi pıhtının bunun üzerine birikmesine mani olmak. Yani bizim derdimiz bu damarları pirupak hale, doğduğumuz hale geri getirmek değil, sessizleştirmek, uslu bir plak haline getirmek, iyi bir plak haline getirmek, sessiz, stabil bir plak haline getirmek. İlla geriletmek zorunda değiliz ama gerileten yöntemleri de az önce sundum. Bu yöntemler aynı zamanda zaten bu kötü olaylara, plak çatlamalarına, pıhtılara, inmelere, kalp krizlerine, ölümlere de zaten mani oluyor. Bir kısmınız hayal kırıklığı yaşayabilir bu videoyu izledikten sonra, ya işte kürleri anlatacak diye biz heyecanlandık. İşte sarımsakla maydanozu mu karıştırıyorduk, yoksa cevizi mi karıştırıyorduk, sirkeyi mi karıştırıyorduk? Hangisi en etkili kür? Belki böyle bir beklentiniz vardı. Ama maalesef burada sadece kanıta dayalı şeyleri konuşmak zorundayız. Çünkü evet, yani YouTube eğlenceli ama bu işin şakası yok. İnsanların sağlığıyla oynamamamız gerekiyor YouTube'da veya televizyonda. Kesinlikle önce hastalara zarar vermememiz gerekiyor. Sonrasında da faydalı bilgiler sunmamız gerekiyor. Eğer önerdiğimiz şeyler hastaların gerçek tedavilere ulaşmasına mani olacaksa o zaman bu tedaviler, bu tavsiyeler sakıncalı hale geliyor. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Beni linç etmek için can atan, birazdan mesaj döşemek isteyen izleyicilere ben alternatif tıbbın veya doğal yöntemlerin karşıtı değilim. Ben sadece kanıt yanlısıyım. Eğer bir doğal metot kanıtlanmışsa o zaman buna karşı değilim. Tam tersine destekleyicisiyim. Yani burada şunu söyleyebilirim. Evet, fındık, fıstık, badem, ceviz bütün bunlar mesela faydalıdır damar sertliği konusunda. Kötü huylu kolesterolü %10-15 civarında geriletebilir. Dolayısıyla illa yaşam tarzı ile ilgili buradan bir kıssadan hisse çıkartmak istiyorsanız demin bahsettiğim iyi yöntemlerin, iyi tedavilerin yanına ek olarak veya sorununuz çok ileri boyutlarda değilse ana tedavi metodu olarak kuru yemiş tüketimini, badem, fındık, fıstık, ceviz bunların tüketimini arttırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu videodaki içerik toplumu tıbbi konularda eğitmek için tasarlanmıştır. Bilgiler doktorunuzla görüşmelerinizi desteklemek amacıyla verilmiştir. İçerikteki hiçbir şey tıbbi tavsiye, teşhis veya tedavi olarak düşünülmemeli veya bunların yerine kullanılmamalıdır. Kullanıcılara kişisel sağlıkları ile ilgili herhangi bir soruda her zaman bir doktora başvurmalarını tavsiye ederiz. Videoda adı geçen ilaçlara hiçbir şekilde reklam amacıyla yer verilmemiştir.